Saç falan yapıyoruz.
Çok Türk var zaten.
Var var bayağı. Abi ne oluyor ya?
Very good.
Delicious. Günaydın, günaydın, iyi pazarlar arkadaşlar. Bugün La Brisa'da kurulan pazarın içindeyiz. Bayağı yoğun bir pazar var. Yemeğinden, gıdasından işte kıyafetine her şey var. İncik boncuk her şey satılıyor burada. Bugün sizlere burayı göstereceğiz. Çok keyifli anlar yaşayacaksınız eminim. Çünkü gerçekten burası çok güzel. Bakalım neler bizi bekliyor. İnsanların görüşlerini alalım. Burası keyifli mi değil mi? Neler yapıyorlar görmüş oluruz. Çok da insan var ha. Bayağı bayağı insan var.
Bro, I like your shirt.
Oh really bro?
Where'd you get it, bro?
I got from the Thesezar Collections.
Yes, sir.
This is my brand bro.
Bro, actually, really good quality.
100% Viscom bro.
Yeah.
How do you know each other?
We actually met in Miami, bro.
Miami.
Yeah.
We were partying.
So cool bro.
We went to the pool party together.
<laughs> Welcome to channel guys.
Thank you, bro.
Thank you bro.
Oh, YouTube video?
And I like your shooter. Yeah, this is YouTube bro.
Yes.
Okay.
What's your name?
Zero, bro.
İbrahim.
But everyone says Hayta.
<laughs> Yeah.
Mr.
<laughs> Hayta.
Haita.
This is Turkish brand. You know, thesezar.com. www.thesezar.com.
Bali'ye kadar geldik mi?
Her yerdeyiz.
We are in everywhere bro.
We're everywhere. If you want to get like these beautiful shirts, these beautiful trousers, these are my style. This is like his style, but like this is my style, as you can see. Always Bali. This is Bali vibe, guys. If you're in Bali, get the whole outfit.
We have every vibe bro.
Here's everything. So for every kind of people, #1 collection.
This is the best collection. <laughs> So what we gonna do here?
I mean, I'm hungry, but it's a bit expensive this place, so maybe we're gonna eat and I'm gonna look. And I'm gonna go to the cheap place. We'll see.
<laughs> What's the best cheap place here?
Place.
Cheap place.
Finns Beach Club.
Fins fish.
No.
<laughs> No any fee?
Bro, I have best place for you. I'll take you to poor people restaurant. I'm gonna get you rice, chicken rice for €1.50.
How much? €1.50. Oh really?
Where is it?
€1.50, yeah.
Where is it?
Let's go.
<laughs> Let's go right now. Let's go.
I don't want to spoil the spot because we're gonna rise the prices.
Right. <laughs>
So <laughs> I'm gonna show only him.
Just show me. Just show me. Guys, welcome to channel.
Thank you.
I love you so much, and
I love you too.
Same wise, bro.
we met again. And next time, I'm sure we're gonna be in maybe Africa.
Why not?
Africa, why not?
Samina, Samina, eh, eh.
I love Africa.
Ethiopia.
Hey,
Kenya.
Waka, waka.
hey, hey, or Zambia, Zimbabwe.
Or Zambia. Or Zimbabwe.
Yeah, Zimbabwe.
Madagascar is really beautiful as well.
Madagascar. Why not? Why not? Let's go there.
Yeah, why not? I love this shirt.
So guys, you have t-shirt.
Yeah.
You need to give your t-shirt too or shirt.
Just now.
Yeah, actually
Yeah, the Thesezar collection.
I
Yaşatır.
Yaşatır.
have to complain. I did not get any t-shirt, any shirt, any pants.
Today.
I need to complain.
Today.
Yesterday I was promised so many times.
Today.
He never gave me his shirt or t-shirt.
Vallaha vereceğim. Vallaha vereceğim.
Okay, I hope.
I say vallaha. Vallaha.
I hope.
<laughs> I hope.
<laughs>
We'll see tonight. I'll catch you tonight.
So let's walk around.
Let's go.
Okay.
Let's go. And there was some Turkish, yeah, you say? Türk kızlar mı var dedi. Bir gidelim bir soralım ya. Arkadaşlar merhabalar, afiyet olsun. Türkmüşsünüz galiba. Az önce Hayta söyledi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler.
Efendim?
Kim söyledi?
Hayta İbrahim. Adı İbrahim de Hayta diye geçer. İsimler ne?
Teşekkürler. Güniz.
Afiyet olsun bu arada.
Tuğba.
Ne kadardır buradasınız?
Benim 5 gün oldu.
Ben 4 aydır.
4 ay 5 gün. Nasıl, beğendin mi burayı 4 gündür?
Çok beğendim.
Keyifli değil mi? Herkes huzurlu, sakin.
Bayağı güzel. Çok çok hoşuma gitti.
Nerelisiniz normalde?
Ben İzmir.
Ben de Boluluyum ama Londra'da yaşıyorum.
Aa süper. İzmir neresi?
Çeşme.
Çeşme.
Evet.
Süper. Süper. Ben de İzmirliyim bu arada.
Ha.
Sığacık Buca taraflarında.
Ha, okey.
Nasıl gidiyor burası? Neler yapacaksın daha?
Yani ben bir ay buradayım. Uluwatu, Ubud'da yapacağım.
Hı hı.
Gezeceğim. Öyle sonra döneceğim zaten.
Sonra tekrar dön.
Aynen bir keşif böyle. Seneye uzun gelmeyi planlıyorum.
Bence de burada hani 2-3 ay kalsan mutlu olursun.
Aynen. Aynen seneye uzun.
Ben 2-3 aydır buradayım. Bazıları işte Hayta kaç yıldır buradasın? Yani 2 sene oldu. 2 senedir burada. Öyle burada yaşamaya, gezmeye, biraz da işte röportaj falan yapıyoruz.
Süper. Çok Türk var zaten.
Var var, bayağı var. Son zamanlarda bayağı arttı özellikle.
Var bayağı.
Şimdi sezon da başlıyor çünkü. Öyle çok memnun oldum.
Öyle süper. Biz de memnun olduk.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Sizi tanıyalım biraz da. 4 aydır buradasınız.
Tanıyın bakalım. Evet, 4 aydır.
Ne yapıyorsunuz burada?
5'te döneceğim galiba, bilmiyorum.
5'te.
Vallahi geldim, one way ticket kaldım. Bu kadar uzun kalacağım ben de bilmiyordum.
Bir ruhu var buranın, böyle tutuyor.
Aynen, aynen. Bir de Bali insanını seçiyor diyorlar ya, ben de inanmaya başladım.
Aha. Öyle mi oluyor diyor.
Gelince o seçilmiş insanlardansanız kalıyorsunuz bence. Dönemiyorsun.
O kalış tam oluyor.
Evet.
Bazıları burada mesela sizin gibi geliyor. Bir aylık, 2 aylık ömürlük kalabiliyor ya. Çok enteresan.
Evet, olabiliyor ama ben yani Londra'yı da çok sevdiğim için şu an böyle hibrit nasıl yaşarım diye düşünüyorum. Bir de burası yazın, aynen.
4 ay orada, 8 ay orada.
Yazın çok turist alıyormuş ya mesela burası. 2 yıldır kalan arkadaş <laughs> bilir. O hengameyi istemiyorum mesela burada. Hani daha, evet.
Şu anda bile hengame var. Öyle söyleyeyim. Yani bir ay sonra mahvolacağız gibi duruyor.
Aynen. Evet.
Çok memnun oldum arkadaşlar.
<laughs> Biz de çok memnun olduk.
Afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Evet dostlarım, şu an pazarın içinde yemek standları vesaire de mevcut. Haytacığım biraz tanıt bize buraları ya.
Abi Canggu'dayız şu an. La Brisa buranın en popüler beach club'larından bir tanesi. Sadece pazar günü sosyete pazarı adı altında burada kıyafet satılıyor, yemek satılıyor. Sabah 10'da açılıyor, öğleden sonra 4'te kapanıyor.
4.
Canggu'daki en güzel mekanlardan bir tanesidir.
Çok klas yer ya.
Tabii çok kaliteli. Üst düzey kalitedir burası.
Aynen. Gelen insanlar da öyle.
Evet, kesinlikle. Şimdi çok kaliteli bir insan daha girdi içeriye. Deniz Pehlivan, evet.
Girdi mi? Geldi mi o da sahtekar? <laughs> Geçen gün videoda onu tanıttık bayağı bir de. Gerçek yüzünden bahsettim.
Aa.
Ama ses duyulmadığı için video iptal oldu maalesef.
Yapma ya.
25 dakikalık bir videoydu.
Tekrar anlatırız. <laughs>
Tekrar, tekrar anlatırız. Tekrar. Bak bizim burada döner tarzı bir şey var. Et döner. Pardon, tavuk döner. Ne diyorsun abi?
No. No Turkish döner, Georgian döner.
Kalite? Georgian.
Ya Georgian döner, no Turkish.
I don't know, anyone who tries, I'll pray for them.
Bro, what's your like most famous food in Georgia?
In Georgia, it's like pita, slightly different.
Ah, but it's delicious.
It can look like pita, like the region from Achara, like close to Turkey, next to Turkey. That region is like, that's most famous khachapuri in Georgia, like both type, like pita.
What pita? We like bread.
Similar. We love bread.
We like bread. So it's gonna,
Ya.
You're gonna definitely like it.
yeah, of course.
Next video in Georgia.
In Georgia. Why not? Why not? This year could be, bro.
Yeah, definitely.
Are you going to Georgia this year?
I'm actually going to Georgia.
Where?
I'm going to Georgia for a month.
For a month.
April, March.
Bro, this is the most
April, May.
Yine mi sen?
bastard.
Yine mi sen? Hangi kanal abi?
Bu abi Sezer Firarda abi.
Yeter artık mikrofonu tutturma ya.
Abi şunu bir tutsana ya.
Ya bırakamıyor.
Ya oğlum sen niye uyumuyorsun geceleri? Anlat hadi. Canlı yayında anlat.
Kardeşim çünkü tatildeyiz. Gezmek lazım, yaşamak lazım.
He, otelin çatı katında geziyorsun yani.
Evet.
Çatı katında inziva vakti çekiyoruz adamla ya.
Burası sessizlik yeri biliyorsun.
Burası çok güzelmiş.
İnsanların kendini bulma yeri.
Burası çok güzelmiş ama.
Abi bu adam başka buldu yalnız.
Ben kaybettim.
<laughs> Böyle devam edelim, insanlarla görüşelim biraz ya.
Aşağısı çok güzel.
Ben daha önce geldim.
Bakın arkadaşlar, burada kokular vesaire var. Cookies'ler var. 25'e satılıyor. Farklı farklı cookies'ler var. İnsanlar geldi buraya. Hani her kültürden şu anda insan var burada. Onlarla sohbet etmek bizim için. Hi guys, how are you?
Good, how are you?
Good. Where are you from?
I'm from Belgium.
Okay, cool. Did you like this bazaar?
I loved it. Yeah.
It's very cool, yeah?
Yeah, it was.
Did you see any places like that before?
I don't think I have.
No?
No, I don't think so.
So cool here, yeah.
Yeah.
Did you buy anything?
I bought these sunglasses, actually.
Oh man, can I check?
Yeah, of course.
Check mine. <laughs> Kör oldum.
Do you like them?
<laughs> It's nice quality actually.
<laughs> Yeah.
I can't see you, but it's good.
Yeah. It's good.
<laughs> Yeah.
<laughs> Thank you.
Use it. Let's us. It's very good actually.
It works, right?
It's very, very.
<laughs> Thank 300,000?
How much did you pay? 300.
Yeah.
I have an idea next time, okay?
Okay.
When you buy one to something, try to say them. If they say 300, say 100.
Oh, really?
They're gonna give you like 150.
Ah, okay, I will.
This is the key in Bali.
Oh, okay, I will try that.
Yeah. They can know as well.
<laughs> Okay.
It's important because they sell touristic prices here.
Right.
Yeah.
Okay. I will keep that in mind.
But it's still cheap, when you compare, because you earn euro here is so worth it.
So cheap. Yeah. Yes. Where are you guys from?
Turkey.
Türk müsünüz?
Allah kahretmesin. Türkçe biliyor musun?
Tabii ki Türkçe biliyorum.
Abi ne oluyor ya? Adın ne ya?
<laughs> Menekşe. Evet, <laughs> ben de memnun oldum.
Menekşe, çok memnun oldum ya. Nasıl gidiyor?
<laughs> Çok iyi gidiyor.
She's from Turkey, guys.
I'm from Turkey. Well, I'm Turkish, but I live in Belgium.
Belgium, Turkish.
Yes.
Şimdi bak kafam karıştı. Türkçe mi konuşayım?
Benim de kafam Türk.
Ay, Tu parles français falan diye başladı.
Oui, je parle le français aussi.
<laughs> Je m'appelle Cécile, toi?
<laughs> Menekşe.
Enchanté. My French French.
Enchanté, enchanté. Sorry?
<laughs> Benim bitti şu an Fransızca.
Aa, tamam.
Şimdi İngilizce, Türkçe. Ne yapıyorsun? Ne kadardır buradasın?
<laughs> 2 gün oldu.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. 2 haftam kaldı.
Süper. Tek mi geldin?
Evet. Tek gel.
Aa, tek geziyorsun.
Solo trip. Evet.
Süpersin ya Menekşe.
Evet.
Bak buradan Türk kızlarına da duyurulur.
<laughs>
Tek başınıza buraya gelebilirsiniz. Çok güvenli değil mi?
Evet. Acayip güzel. Hiç kendim
Yani hayatımda geçirdiğim en güvenli yerlerden biri burada zaman.
bence de, bence de.
Nereye gideceksin?
Şu an otelime doğru gideceğim.
Sonra?
Sonra planım yok. Hiçbir planım yok.
Planın yok.
Hayır.
Hiçbir planın yok.
Hiçbir planım yok.
O zaman yardımcı olalım sana. Nerelere gitmek istersin?
Olabilirsiniz.
Yani böyle ne istiyorsun ona göre yönlendirme yapalım. Hem buradan duysun insanlar da.
Aslında şöyle güzel bir yemek, beach.
Okey. Neresi abi?
Ne yemek istersiniz?
Pardon? Fark etmez. Yerli yerli bir şey olabilir.
Güzel olsun diyor abi.
Aha.
Yerli yemekleri çok tavsiye etmem de İtalyan var burada çok güzel.
İtalyan.
Yunan restoranı var.
Restoran.
Harikadır.
Santorini mi?
Santorini.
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 Orası güzel. Sonra
Fabrika pizza. Buranın en iyi pizza ve İtalyan mutfağı.
Fabrika.
Şöyle bir gel.
Fabrika pizza. <laughs> Aynen.
Bence La Forge'a gidelim. Şey ne Forge?
The Forge.
Forge, The Forge, La Forge ne ya?
Emin yaptı uzak ama.
Yolu düşerse hani gitsin mutlaka.
Aynen.
Çok güzel yemekleri var oranın. Şimdi bugün nereye gideceksin? Belli değil mi hiç?
Şimdi ben otelime doğru gideceğim. Çalışacağım biraz.
Ne iş yapıyorsun?
Freelance social media manager. Şimdi onun Türkçesini <laughs> freelance social media manager.
Tamam, biz anladık. Biz bu işi yaptığımız için anlıyoruz ya. <laughs> Tamam, bazı hesapları yönetiyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen.
Tamam, çok iyi.
Aynen öyle.
Süper ya. Menekşe, çok memnun olduk.
Evet. Ben de çok memnun.
Ekle bizi Instagram'dan ya. Bir şey olursa sorabilirsin bize her zaman. Çok memnun olduk Menekşe.
Ben de çok memnun oldum.
Kendine çok iyi bak.
Siz de, siz de.
Gel sarılalım ya. Hemşerimi görmüşüm. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Yani böyle sürprizlere açık olun Bali'de. Çünkü Türk oranı yüksek değil mi?
Çok yüksek. Bir saattir İngilizce konuşuyoruz.
İngilizce konuşup harbi çok garip.
<laughs> Çok tuhaf oldu.
Acun videosu gibi oldu ya.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Havana saldırıyor.
Büyük ihtimal şuradan anladı kız benim Türk olduğumu. Dedim 300'e veriyorlar. 100 de dedim, 150'ye alırsın. Direkt indirim yaptırdığımı oradan çözdüm muhtemelen. Gömleği görünce İspanyol zannediyorlar abi.
O da var.
Çok İspanyol abi.
İtalyan ve İspanyol karışık.
Hey guys, how are you? Why you are not so happy?
Hello. What?
Why you are not so happy?
And unhappy me.
Yeah.
I'm living my dream.
No.
<laughs> I look unhappy.
Okay.
It's only in the morning, but I'm really happy to be here.
You're really happy.
Yeah, of course.
Did you like here so far?
I arrived yesterday and I'm in love with this. I will be here for more like 17 days.
17 days more. Where are you from?
And maybe I will live here and not go <laughs> back to Portugal. <laughs>
Better idea. Where do you live in Portugal?
What did you say? Sorry.
Where do you live in Portugal?
Oh, Porto, from on in the north.
Porto. I've been there. I like that. Yeah.
Already, yeah?
It has been like 2 days. It was cool actually. The cost.
Did you like it?
Yeah, it was very nice. The color, the buildings is very nice actually.
Our beach, yeah, that's amazing.
Yeah, and the prices are cheaper than other Europe cities.
Yes, yes.
So it was good. It was good. So where are you going next?
To the beach, the Canggu Beach. Yeah, okay.
Okay, good luck. Enjoy that. Thanks.
Thank you so much.
Dostlarım, burada diğer bir alana geldik. Oturma yeri falan da var ama çok sıcak. Yani şu anda o kadar sıcak ki. Burada ne yapıyorlar? Burada tarot bakıyorlar. Tarot bakıyorlar. Hey, how are you? Where are you from?
Oh, good. <laughs> Russia.
Russia, what they do here? Tarot?
It's a tarot, yeah.
Did you do?
Yes.
So what's the result?
It's interesting. She just, if she know your birth, when you born, and if she know her name, she's like make small mathematics, numerology.
Uh-huh. Numerology. So like,
Yeah, and then with tarot. But it's not like they told you what will happen in the future with you.
no way, no.
It's about, she just talking some characters, something, yes.
Like some prediction as well. Okay, what's your name?
Milana, nice to meet you.
Milana, nice to meet you. Sezer, how long have you been here?
More than 6 months.
Oh, so you live here.
Sometime I'm moving Istanbul here, Istanbul here.
You move in. Oh, really?
Yeah.
We are from Turkey.
No, from Russia.
Yeah. No, I'm from Turkey.
Ah, really?
Yeah. Do you speak Turkish?
Çok az.
Çok az, <laughs> you know. So what do you do in Turkey?
Working.
What do you do for a living?
I'm creation manager. I have a chain hotels and restaurants.
So you're creating that, like social media some?
Create. Yeah. Yeah, some everything.
Okay, very cool. How old are you?
30.
30.
13, 30, yeah.
30, okay.
30.
30. Okay, nice to meet you, Milena.
<laughs> Thank you.
Have a good day. Thank you.
Have a good day. Thank you.
Burada yüzükler, silverlar satanlar var. 200-300'e satıyorlar arkadaşlar ama yani genelde bunları 100-150'ye almanız lazım. Yoksa kazıklanmış hissedersiniz. Çünkü pahalıya sattıkları oluyorlar. Öyle. Böyle devam edelim bakalım. Burada başka gözlük satan bir yer var. Ama tabii ki de bizim gözlüklerin yerini tutabilir mi? Tutamaz. Excuse me, how much these are?
200, 150 till 200.
Okay.
200,000.
We sell this 350.
Yeah.
Do you want to check?
Oh, so good.
Woohoo! So good.
How you get?
50% discount for her, yeah?
You wanna go?
She desire. Yeah, you got 50% discount.
Sorry?
Right now?
No.
Cash?
Cash, no?
No, sorry.
You gonna give us 50% as well?
Sorry, cannot.
No?
<laughs> Yeah.
Because there's a customer here. Hi, how are you?
I already asked. No discount for me.
Yo, no discount.
<laughs>
Come on, look at this beautiful girl. You need to give at least 20%.
I give discount.
How much you say?
She buy jumpsuit from
I already bought like a set.
Did you buy?
You sell yours for
I will try again now, yeah.
Oh, you will try again. Which one did you choose?
Not sunglasses. I
Ah, sportwear. How much you say?
600 from 700.
tried 500, but no, no chance.
sell your sunglasses
Minimum 400, maximum 400. I'm really bad.
Thanks for helping, but <laughs> I couldn't convince her either.
<laughs> Yeah. Do it for her. She's not tourist.
Sorry.
She lives here.
Because this is not my stuff.
No?
This is not my stuff.
Who has this stuff?
My friend. <laughs>
Always friends has this stuff. <laughs> Nice to meet you, ladies. See you.
Nice to meet you too.
Huh? Sunglasses?
You sell your sunglasses to her.
Her.
Discount.
Do you want to buy this? 50% for
Actually, 60% for her.
I think I'm broke now because I didn't get a discount.
60%.
60% for her.
60%. She deserves.
I get 60.
Yeah, 60.
Just for you.
It's really kind of from
Where are you from?
Cash right now.
Germany.
Germany. Nice.
Like the sunglasses, but I'm broke now, so <laughs> no money left.
You're broke now?
Germany's broke. You're so rich.
No Germany brokes. We never believe that.
Don't lie to us.
German always rich.
No.
You're rich.
And it's my last day already, so I spend too much <laughs> and then I have to go back.
Oh, you're gonna spend your own money and then run.
Yeah.
Okay, see you. Nice to meet you.
Yeah, see you then.
Uh-huh. There are some video maker here. Hi.
Hi.
<laughs> What do you do with the camera?
Hello.
We're just taking picture.
We just, yes.
Like you're doing some TikTok, Instagram, something?
Post on Instagram.
We like to post on our Instagram.
Ah, yeah. But you have nice.
Oh, thank you.
I can
Thank you.
<laughs>
see. Yeah, nice.
Are you a YouTuber?
Yeah, I'm YouTuber.
Ah,
So where are you from?
We are from Taiwan.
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 Mm-hmm.
How long have you been?
Five.
Just for 5 days.
What do you think about Bali?
It's good, like very casual.
Just like heaven. That's like chill, very chill.
Heaven.
Which is better, Taiwan or Bali?
Yeah. So, hard to choose.
But <laughs> Bali, Bali one.
Bali.
Yeah.
How many days you gonna stay more?
5 days.
2 days more. Yes.
2, yeah, 2 days more.
Did you buy anything from this bazaar?
Not yet.
Not yet, because too many choices.
Is it expensive?
Yeah, it's a little bit more expensive than Bali, other place. Yeah.
Yeah, because they just settle for a day.
They have brand, I think.
Huh?
They have brand, their own brand.
They have brands.
Yes.
Yeah, maybe. But do it negotiating, okay?
Mm-hmm.
Otherwise, they're gonna sell it so many prices.
Okay.
What are your names?
<laughs> My name is Iris.
Irish? Cesar, nice to meet you. Have a lovely day.
Nice to meet you.
Have a lovely day.
Can I ask like which channel are you?
This channel. You can take a photo if you want.
Deniz Bey, neye bakıyorsunuz?
Bali ile ilgili özet.
Abi biz kaçıyoruz şu anda. Gel kaçıyoruz.
Bali ile ilgili özetimi söyle lütfen.
Tamam. Gel gel şurada. Güvenlik kovaladı bizi. Güvenlik kovdu bizi ya. Böyle durumda hiç tartışma çünkü şöyle bu adam buraya bir görev verilmiş. Yani en layığıyla yerine getirmeye çalışıyor. Hani işi bile değilse niye streslisin kardeşim ya?
Yo, relax.
Relax çünkü Bali'desin.
Aynen. <laughs> Burada yani öfkeli olman mümkün değil ki.
Gel abi. Gel.
Sinir stres yok.
Kaç ülke gezdin?
47.
Kaç ülke gezdin?
102.
32 mi 33 mi ne oldu?
Tamam, dünyayı gezdik toplam.
Toplam bitirdik değil mi dünyayı?
Dünyayı bitiriyorsun şu şey bakınca portreye.
Dünyayı bitirdik şu anda. O zaman en sevdiğin ilk 3 ülke.
Japonya, Hindistan, 3. Türkiye abi.
Fakir işte.
Hep fakir yerleri seçtim.
Tabii ki de kalbim Türkiye'de ama sıralama yapmak gerekirse Endonezya, Venezuela, Tayland.
Venezuela, Venezuela, Thailand.
Tabii.
What's your top 3 country, bro?
Top three countries, I would go for Indonesia, Thailand, and Brazil and Spain.
Brazil and Spain.
Nice.
Nice choice, bro. Nice choice. For me, first Thailand, second Brazil, the third Panama.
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 Bro, it's so expensive.
No, not anymore. Not anymore.
Bro, it's so expensive. I paid $26 for a taxi.
Bro,
My friend told me it's so cheap.
$26.
I was like, okay, I'll take taxi. Bro, on the way back, metro.
Bro, we are rich people. Turkish people, rich people.
No, bro, you cannot say that.
We don't care money.
We are really poor. We're really poor. We don't have money. We are broke.
So what are your next? Where are you going, guys?
Spain.
Italy, maybe.
Sorry.
Next destination you mean?
Uh-huh.
South Korea.
South Korea.
Korean. Wow.
Ooh.
Enjoy.
You been there?
Yeah.
Yeah, amazing.
I didn't been there. How was it? Amazing.
Really good.
Yeah, it's normal.
I have a really good friend.
Cheap or expensive?
He's a guide if you need anything.
Expensive. Yeah. Japan, Seoul, Korean is very expensive.
Thank you.
Yeah.
Yeah, Indonesia is cheap baba.
Abi ben bu saatten sonra yoksul yere gidemem.
But
<laughs> Çok gittik değil mi?
Fakir yer çok yoruyor adamı. Bak Tigiliye adalarına gittik, perişan olduk
Doğru.
Mahvolduk ya.
ya.
Çamur içinde kaldık.
<laughs> Aynen.
Vallahi ya.
Ya geçen bir tane video çektim. Adamın dedim 1 milyon takipçisi var. Oturmuş tren şeyde feribotta tarlası yanmış gibi.
Halimizi gör. Yani çok zor yani.
<laughs>
Çekilmiyor artık.
How many countries have you ever so far visited?
visited or is it? Okay.
Travel channel, bro.
How many? Maybe like 40, 42.
40. He traveled 152.
Two.
Like that.
47.
32 something. So we finished the world.
Yeah.
Almost.
Almost, almost. So let's see. Okay guys, I'm boring right now because you are the man. I need to find girls.
Bir kıza beş kızın düştüğü yer.
Değil mi ya?
Bali.
Vallahi öyle ya.
Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar çok tek kadın görmedim ben.
Canggu'da öyle metrekareye 4 kadın bir erkek düşüyor.
Bilgiye bak, metrekareli verdi
Ya.
Evet.
adam ya. <laughs> Allah.
Jungle muhtarından almış bu bilgiyi de.
Gerçekten. Metrekareye 4 kadın bir erkek düşüyor. Video başlığında hazır.
<laughs> So let's walk it out. Metin, sevdin mi burayı Metin?
Ve çok sıcak, çekim yaparken keyif alamıyorum şu anda.
Hava alamadık ya.
Birazdan alacağım.
Birazdan alacağız. Birazdan alacağız. Burada köfte yapıyorlar, tavuk yapıyorlar. Arkadaşlar burası normalde La Brisa diye bir beach club'ın yeri. Oğlum yapmalarıyla bitmesi bir olmuş favelanın. Favela diyorum ya, paella. Domates güzel, tarla domates.
Ama domateslerin tadı yok ya.
Aynen. Bak bu güzeldir, organik.
Bunlar organik köy domatesi.
Çanakkale mi abi?
Ben pazar günü buraya geliyorum alışverişe. Giderken alacağım 2 kilo eve mesela. Salatalık.
Çok iyi duruyor yalnız gerçekten.
Bu da çok güzeldir.
Bak pembe de var orada, pembe domates.
Aynen. Pembe tam şey salatalık.
Tam salatalık.
Aynen.
Babam çok sever.
Bu adam benim baba. Hello guys, how are you? What is the taste of coconut?
Very good.
Very good.
Delicious. Where are you from?
From Austria.
Oh, nice. I never met Austrian here before. You're the first.
Have you ever been to Austria?
Not yet, bro. I just passed from the airport, Vienna airport.
Not yet.
I was in there, yeah, layover.
Oh, okay.
So, how long you gonna stay here?
For another 2 weeks.
You came together? Are you couple?
Yeah. Yeah.
How long?
For 4 years now.
When you gonna marry?
<laughs> Where's the ring? We have time.
Maybe today you can buy some ring from the bazaar.
<laughs>
Is it expensive here, do you think?
What?
The bazaar is expensive, do you?
Yeah.
They try to make the best out of it, right?
Yeah.
You have to know the prices a little bit and
Yeah, they try to negotiate, yeah. How old are you guys?
20, 22.
25?
Oh, so you're still young. Don't marry yet.
No?
After 30, okay?
<laughs> Yeah.
After 30 is okay. Nice to meet you guys. Have a lovely day.
You too.
Thank you.
You too.
Ciao.
Bye bye.
Bye bye. Öyle uzaktan uzak.
Ne güzel bak, kahve fincanları falan da var.
Merhaba.
Merhaba.
Çok güzel kahve fincanları değil mi?
Evet, nereden?
Her şey çok güzel değil mi burada ya?
Süper.
Değil mi? Her şey böyle estetik şekilde
Harika.
Seni takip edip burada rastlamak enteresan oldu yalnız.
yapılmış. Çok güzel oldu.
Nereden?
Sizin isimler ne?
Özlem ben.
Sizin?
Damla.
Sezer ben de çok memnun oldum. Nasıl gidiyor Bali yolculuğu?
Güzel gidiyor. Turuna güzel gençler buldun mu?
Hayda laf yedim. Aa, dararara.
Aa, gel buraya.
Bir şey söyleyeceğim.
En genç bizi buldu.
25-45 arası demişsin. Biz 45'i geçiyoruz ama daha enerjiyiz onlardan.
Ben niye öyle yaptım biliyor musunuz?
Nasıl olacak?
Gerçekten öyle. Ben şimdi buradan açıklamak istiyorum.
Hayta sende. Özlem ben.
Evet.
Ozi.
Memnun oldum.
Hatırladın mı?
Yazıştık sanki.
Buradan açıklamak istiyorum.
Ozi evet. Evet o benim.
Aa, okey. Uzun zamandır yazışıyoruz.
<laughs> Evet. Nasılsın?
Ya gördün mü?
Sizi de tanıyorum. Hepinizi tanıyorum. Sizleri tanımıyorum tabii ama <laughs> arka planda.
Onları da tanıyacaksınız. Onlar da <laughs> Gürcistan'da Mehmet'in kardeşimiz. Şimdi neden 25-45 yaptım?
İyi güzel.
Hemen açıklıyorum.
Biliyorum. Şikayet ediyorlardır çok
Hemen açıklayalım.
Hemen
Bu
enerjik olunca.
açık. Bu konu çok önemli.
konu çok önemli. Evet.
25 yaş altındakiler mesela yazıyorum.
Neden 25-35?
Turla ilgili karar veriyorum.
45.
25 altına önce açıklayayım. Turla ilgili karar veriyorlar 18 ile 25 yaş arası. Ailelerinden izin almadan okey veriyorlar. Sonra 2 gün sonra ya işte böyle babam, ben de bunlarla uğraşmak istemiyorum.
Ha sonra oluyor. Okey.
Çünkü çok zamanım alıyor. 45 yaş üstünden de bahsedeyim. Tur çok fazla aksiyonlu geçecek.
Action var evet biliyorum.
Çok fazla. Her 45 sizin gibi olmuyor maalesef. Siz çok enerji
Tamam, o
Biz çok
maşallahınız var.
zaman oldu.
geliyoruz buraya o
Aslında
Belli yani.
yüzden.
ama şöyle çok bir fark yok. Bir yaşla kaçırıyoruz biz aslında.
Siz başvurabilirsiniz.
Ama hanımefendileri kabul edin lütfen.
Ben kabul ettim şu an. Siz de beni kabul ediyorsanız bu iş oldu.
Yalnız hep bir sen bir de Mert var.
Mert.
Mesela o bir sürü bir şeyler Zeste falan gitti hemen not alıyorum. Bak buraya gidelim buraya gidelim güzel oluyor.
Çok iyi oluyor, evet.
Sizleri takipteyiz yani.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Hepinizi çok
İyi
Sağ olun.
beğeniyoruz.
tatiller.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye.
Have iyi günler. Have a good day diyorum ya.
Vallahi var ya, bakanlığın bize ödül vermesi lazım var ya.
Kesinlikle abi ya.
Bak dünyaya gezen herkes bir şekilde hepimizi bir şekilde tanıyorlar.
Yani bu kadar tanıtım yapıyoruz. Bu kadar da bir kere destek verin değil mi ya?
Bak bir saattir de röportaj yapıyor.
Lan şu an uçakları almıyorlar Orta Amerika Latin.
Tabii.
Binemezsin TH'yle.
Aa doğru. Meksika uçaklarına binemiyorlar.
Yeni çıktı.
Bitti değil mi artık?
Yani.
Bir saattir röportaj yapıyorsun. Her uzattığın Türk.
Evet. Ama çıktı ha. Bir
Çok Türk geliyor
Aynen.
de bizi de tanıyorlar.
ya.
Buraya bizim vasıtamızla geliyorlar.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Yani halbuki bize şu anda devlet ya da işte Turizm Bakanlığı destek verse bu konuda, Türkiye'yi gezmemize hem maddi olarak yardımcı olsa, ki ben gezeceğim bu sene, çok daha mantıklı olur aslında.
Bir de buraları öğrendiler artık. Eskiden bilmiyorlardı.
Ben de bu yaz Türkiye'yi keşfedeceğim. İyi.
Ben
O zaman Fethiye'de görüşürüz arkadaşlar.
Görüşelim peki.
Fethiye'de görüşürüz, oradan başlarız yola.
Aynen.
Fethiye'de başlarız sonra Sezai.
Sezai abinin orada buluşuyoruz bir akşam.
Sezai'nin yeri. Buradan reklamını yapalım.
Aynen.
Dönünce bizim masaya döşeriz.
Sezai abiye gelin arkadaşlar.
Sezai abi lütfen bize eksik malzeme verme.
Sabah kahvaltı ön allarda.
Öyle.
Akşam Sezai'nin yeri.
Nasıl hatırlıyor hepsini bak.
Tabii.
Abi bu adam yemeği hayatta unutmaz ya.
Öğlen de şeye gidiyoruz Sabri Baba'ya, lokum kokoreçe.
Oo.
Çeyrek atıyoruz.
Lokum kokoreç ha?
Çeyrek.
Çeyrek.
Şu an bir kokoreç kaç para verirsiniz?
Tabii.
Kaç para?
100 dolar veririm.
Gelin eve benim. <laughs>
Hemen satar abi, hemen satar.
Mangal var, kömür, kokoreç, her şey var.
Ama o kimyon kokusu olacak, ekmek olacak.
Hepsi var.
Valla.
Kimyon da var. Türkiye'den geldi.
Şu an 120 oldu.
Bak tuzu bile buradan almıyorum. Tuzu bile buradan almıyorum. Her şey Türkiye'den.
Oğlum bak bir ev var ben gördüm.
Yarın gidelim kanka.
Bizim evde bu kadar malzeme yok yani.
Bak ya, yedek buzdolabı aldım, sen daha görmedin. Malzeme sığmıyor.
Adam
Tuvalet kağıdı getirttirdim. Hiçbir şey almıyorum buradan.
Şaşırmadım. Şaşırmadım. Şöyle yürüyebilir miyiz kardeşim?
Sadece domates, biber. Tabii.
Sen şimdi bize yüzük satacaksın, domatesi bile satacak. <laughs> Ben bu kadar delikanlı, bu kadar iyi insanlarla daha önce tanışmadım arkadaş. Sizlerden bahsetmiyorum arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de sizden bahsediyorum.
Ya Müslüman.
Gerçekten çok iyi, güzel insanlarsınız. Allah razı olsun.
niye bu beach club'a girmiyoruz ya?
Gireriz abi. Şimdi bizi sokmazlar oraya makineyle ondan. İşi bile zor. Burası sıra mı komple? Hey guys, how are you?
Hello. How are you?
Where are you from? I'm good, and you?
We're from Germany.
Nice. Did you buy anything?
Yeah, a few of us.
Feel.
Definitely.
Hey lady, you need to do some discount for them. Why not? There are three. They're gonna buy lots of.
True. Agree. Yeah, please.
We are not living here. We are not tourists here. We are living here. Help them.
It's actually pretty cheap here, so yeah.
It's very pretty cheap, yeah. If you say like that, you are not gonna get any discount.
<laughs> No, definitely not, but it's cheaper than the others.
Say that always so expensive.
Yeah, oh my God, no, I'm gonna leave. I'm always gonna do it like that.
Yeah, like that. <laughs> How long have you been here?
I've been here in Indonesia for a month, but in Bali just for like a week.
4 months.
So I love it.
How do you like it so far?
I mean, obviously, I've just like kept extending in Canggu.
It's so nice, huh?
So yeah.
So you're gonna stay more here then.
I'm actually leaving today. I finally took the step and was like, no, I have to do other <laughs> stuff.
And where are you going next?
Lovina.
Lovina.
Yes, exactly.
In Indonesia, Lovina?
Yeah.
I didn't go there. It's good?
Yeah, I hope it's good.
I hope so.
It's definitely going to be more calmer, but yeah.
Yeah, I'm sure. It's gonna be more local. Nice to meet you.
Yeah.
Have a good day.
Nice to meet you as well. You too.
Thank you. Dostlarım bence gayet güzel bir video çektik. Çok da keyifli anlar yaşadık. Çok da güzel kıyafetler, çok da güzel işte ne o, şampuanlar, kokular, mumlar vesaire var. Umarım sevdiğiniz, eğlendiğiniz bir video olmuştu. Ne kadardır çekiyoruz Metin ya? Bayağı oldu değil mi?
40 dakikaya yaklaştık yine.
Var değil mi 40 dakikamıza?
35-40 dakikamız var.
Gayet güzel. Arkadaşlar hem bilgilendirici bir pazar günü yapmış olduk. Hem de insanların görüşlerini almadık. How are you?
Okay. <laughs> No, I'm too camera shy.
What's your name? That's it.
Me.
May.
Yes.
Where are you from?
Singapore.
Oh, nice.
Yeah.
Okay, did you like this market?
Yeah, it's pretty nice.
It's pretty nice, yeah?
Yeah. It's my first time here.
Me too. Is it expensive or normal prices?
Yeah. I think it's all right. It's not too expensive.
Not like Singapore.
Definitely not.
Singapore is very expensive, yeah, I heard it.
Yes, but if you're comparing it to Singapore, then yeah. But I mean, just for Bali, I think it's still okay, like overall.
So where are you going next?
Yeah.
Just going into the beach club to chill, really.
La Brisa. Okay. Enjoy your day tonight.
Yeah, you too.
Thank you. Thank you.
And have fun.
Thank you. Thank you so much. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz. Bir şey demek ister misiniz Türk arkadaşlarımıza?
Herkese teşekkür ederiz. Bali'ye bekliyoruz. Ölmeden önce görülmesi gereken yeryüzünde kalmış tek cennet parçası Bali Adası.
İmza sonuna geldi.
Bir şey söylemeye gerek kalmadı zaten. Adam özetledi.
Sunum yaptı. O zaman hoşça kal de kardeşim ya da bir şey de.
Ve gelirseniz kesinlikle yağmur sezonunda gelmeyin. En önemlisi.
Nisan'la.
Nisan'dan sonra.
Nisan'da başlasın. Hatta Mart sonu şu an güzel
Nisan Kasım arası mı?
Tabii Nisan, Eylül arası.
mesela.
Yıllara Travel.
Hemen hemen Hayta yıllarda turlar.
Hayta yollarda travel'lar turlara katılabilirsiniz.
Abi turlar var. Ben de yapıyorum.
Günlük turlar falan.
Hayta daha çok yapıyor. Ben arada yapıyorum. Hayta hep burada çünkü. Buraya Bali'ye geldiğinizde mutlaka Hayta'yı bulun ki ben geldim mesela. Deniz geldi. O olmasa biz çok zorlanabilirdik.
Estağfurullah.
Sağ olsun bizim...
En güzel şey bilen biriyle gezmek.
Evet abi, çok önemli ya.
Grup turlarından ziyade yani buradaki şey aslında bizim operasyonun büyüklüğü, günlük turlar, özel araç kiralama, Türkçe rehberlik.
Sen mesela şu an buraya şirket kurmaya gelen birine yardımcı da oluyorsun.
Tabii business, aynen, yatırım danışmanlığı birazdan gelecek misafirimiz de.
O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar. Bali'yi Hayta'dan, tişörtü benden, Fethiye'yi Deniz'den alacaksın.
Evet. Aynen.
Sonraki bölümde neredeyiz? Gece hayatında mıyız?
Abi gece ya da bilmiyorum, Beach Club'a, Savaya'ya falan gidebiliriz. Bugün Savaya'ya gideceğiz.
Tamam.
Kamerayı alırlarsa orada çekeceğiz inşallah. Zura, we are closing the video. Do you wanna say anything?
Sabra, it's always a pleasure to film with you. And guys, as usual, follow this guy. He makes big effort to make these videos. Like every single video and comment, right?
Perfect.
Easy.
Thank you so much.
I really appreciate it.